Merhaba, e, haberci Güray Ervin'le birlikte ikinci bölümdeyiz. E, evet Güray'cığım, seni dinliyoruz.
Şimdi biz gazeteciler görev gereği çok yurt dışına çıkarız. Yani yurt içinde seyahatlerimiz olur, yurt dışında olur. Ee, bazen davetli gidersiniz, bazen aniden kendi imkanlarınızla, kurum imkanlarıyla gidersiniz. Şimdi ben de yıllar önce e, bir seyahate gittim. E, Danimarka'ya, e, Kopenhag'da bir iş e, çekiyorduk. İşimiz erken bitti. E, erken bitince malzemeyi falan e, gittim odaya bıraktım. Gideyim biraz dolaşayım dedim. Ne var ne yok. Karnım da acıkmıştı. Orada bir tane Türk dönercisi bulurum. E, ucuz da olur. Ondan sonra giderim orada karnımı da doyururum.
Dünyanın her yerinde var zaten Türk.
Dünyanın her yerinde evet.
Dünyanın her ünlü caddesinde her zaman Türk dönerci vardır abi.
Tabii. Bir Türk lokantası, Türk dönercisi kesin bulursunuz yani.
Tüyodur yani.
Kesin bulursunuz. Ya İstanbul Restoran'dır adı. Ondan sonra ya da ne bileyim hani böyle kolay hatırlanacak, anlaşılacak bir şeydir. Neyse dediğim gibi de oldu. Ee, bir e, Sivaslı kardeşlerimizin işlettiği bir dönerci dükkanı buldum. Ondan sonra girdim. İşte dönerimi yedim, ayranımı içtim. Biraz hoş sohbet ettik. Ondan sonra çıktım. Şimdi cebimde de sağ cebimde de bozuk para var. Yürüdükçe şıngır şıngır ötüyor, şıngır şıngır ötüyor. Böyle bir Kopenhag'da, adını bilmiyorum o caddenin. Bizim İstanbul'daki İstiklal Caddesi'ne benzer bir cadde. Hava çok soğuk. Ben anlatayım, siz hayal edin. Ee, araç trafiğine kapalı ve bolca turistin e, olduğu bir yer. Hava artık böyle akşama e, dönmüş vaziyette. Böyle parlament mavisi deriz ya. Öyle bir e, mavilik var. Işıklar yanmış. Ondan sonra insanlar kalabalık bir şekilde yürüyor. Ben de tek başıma etrafa baka baka yürüyorum işte. Cebimde şıngırdayan bozuk parayla beraber ben bir sonra bir süre sonra o paraya, o sese takılmaya başladım. Beni rahatsız etmeye başladı. Parayı vereyim dedim, yani şu sesten kurtulayım. Ee, baktım karşıdan bir tane teyze geliyor. Böyle yetmiş beş seksenli yaşlarda. Üstünde böyle boydan bir pardösü var. Parmak uçları kesik bir eldiven giymiş. Ee, bir ayağı da hafif aksıyor. Dedim bir de elinde şey var, e, kahve bardağı var, karton büyük bardaklardan. Onu da biraz böyle önde tutarak yürüyor. Önde tutuyor. Ben dedim teyze herhalde ihtiyaç sahibi. Ondan sonra böyle şey e, yardım hani topluyor, karnını doyuracak falan diye düşündüm. Ondan sonra ben teyzeyi karşıma aldım. Ona doğru yürümeye başladım. Şimdi mesafe tabii yaklaşıyoruz birbirimize. O sağa kaçtı, ben sağ önüne geçtim. O sola geçti, ben onun önüne geçtim falan. Artık böyle karşı karşıya kaldık. Kaçacak yeri kalmadı. Ben cebimden parayı çıkardım. Onun elinde tuttuğu kahve kartonun içine bırakmaya başladım. Paralar elimden dökülüyor. Baktım ki bardağın içinde kahve var.
O anda anladım ki teyze turistmiş. Ya da orada yaşayan birisi. O seksen yaşındaki ondan sonra böyle zayıf gözüken çelimsiz teyze bana bir bağırmaya başladı. What are you doing stupid man diye. Serseri adam sen ne yapıyorsun diye bir bağırmaya başladı. O Kopenhag'daki cadde inliyor. Herkes döndü bize bakıyor. Derdimi anlatmaya kalksam kime nasıl anlatacağım bilmiyorum. Ondan sonra teyze bana bağırıyor. Ben kaçacak yer arıyorum. Paralar bardağın içine girdi. Elimi sokup alacak halim yok. Kadıncağız öyle kaldı. Millet etrafımıza toplandı. Ben de sorry sorry dedim. İlk soldan girdim. Arka sokaklardan falan bir şekilde kaçtım ama yani hava soğuk. Ben şıkır şıkır terledim yani. Korkudan başıma bir şey gelecek diye korktum. Hani iyilik yapayım derken neyse Allah'tan şey konusunda rahatım. Yani bardaktaki bozuk paralarla bir kahve alır. Ondan eminim yani. Belki iki kahve alır. Bilmiyorum. Ama biraz işte gel git e, yapacak. Şimdi başka e, mesele de şeyde oldu. Senegal'e gittim. Senegal'de Bienal var. Senegal Bienali. Oraya gittim. Orada işte böyle e, akşam açılış yapılacak. Bienal'in açılış e, toplantısı, töreni e, olacak. Ondan sonra biz gündüz gittik. Hala inşaat devam ediyor orada. İşte demir kesiyorlar, çivi çakıyorlar, kum taşıyorlar falan bir şeyler bir şeyler yapıyorlar. Bizim de hani törene kalmasın, erken başlayalım diye bir röportajımız e, olacak. E, bu Bienal biraz daha farklı bir şeymiş. Yani az önce anlatacağım olayla anladım yani onu. Ondan sonra e, röportaj yapacağımız kişiyi karşıya aldım. Şimdi karenin sol tarafında bir tane el arabası var. El arabasının üstünde üçgen şeklinde bir kum tepesi var. Kum tepesine de bir tane kürek saplanmış. Şimdi inşaat da devam ediyor ya, o kadrajın içinde kötü geldi bana. Kötü gözüküyor ya ama kaçabilecek çok fazla da yerim yok. Gideyim dedim şu el arabasını kenara atayım. Sonra dedim röportajdan sonra tekrar alırım onu. Gittim el arabasını yüklendim. dört beş adım attım. Arkamdan bir tane kadın bağırmaya başladı. Nereye götürüyorsun arabayı falan diye. Dedim herhalde inşaatçıların ustası. Döndüm baktım. Bir yabancı bir kadın. Hani Senegalli'ye benzemiyor. Dedim işte karemin içinde dedim ki o dedi benim sanat eserim dedi. Onu nereye götürüyorsun? Benden izin aldın mı dedi. Ben onu o inşaatçıların malzemesi zannettim ama meğersem hanımefendinin sanat eseriymiş o. Tabii ben hani şey yapamadım. O anda anlayamadım. Yani tekrar geri geri getirdim. Oraya bıraktım. Kadın bana bakıyor. Ben kadına bakıyorum. Bir yandan küreye bakıyorum. Orada insanlar toplandı bana bakıyor. Böyle ben hani birbirimize bakıyoruz orada ama hani araba dili olsa da konuşsa falan diye. Neyse bir de böyle bir hatıram var. Ee, iki farklı coğrafyadan iki farklı hikaye. Bir tanesi trajikomik. Ondan sonra bir tanesi tek başına ayrı bir tecrübe.
Böyle yani gittiğimiz yerlerde e, böyle enteresan olaylar da yaşadığımız oluyor. Gazeteciler genellikle kendi bombalarını anlatmazlar. E, Coşkun'un videosu sayesinde de bu böyle e, bahane oldu. Bunlar böyle saklanmaya, aman kimse duymasın, kimse bilmesin falan olmuşsa bilinebilir yani. E, yaptığımız yanlış bir şeyse yanlış bir şey dedik. Doğru bir şeyse doğru bir şeydik. Gülünecek bir şeyse güldük, ağlanacak bir şeyse ağladık. Hepsi yaşandı. E, üstünden yıllar geçti. Şimdi hatıralarını konuşuyoruz. Coşkun'um böyle.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Yani.
Görüşmek üzere.